Şimdi önümüzdeki dakikalarda yol ve hava durumunu alacağız. Trafikten şikayetçiyiz, egzozdan şikayetçiyiz, çevre kirliliğinden şikayetçiyiz. Çeşitli dünya başkentlerinde, özellikle Avrupa'da gidenler de bilirler. Yollarda bisiklet kullananlar için ayrılmış özel şeritler vardır ve o yollarla beraber neredeyse bütün bir şehri bisikletle dolaşabilirsiniz. Hem keyiflidir hem böylelikle çevrenizi daha iyi görürsünüz ve çevreye de katkı sağlamış olursunuz. Ama Türkiye'de ya bırakın bisiklet kullanmayı, bazen yürümekte bile zorlanabiliyoruz. İşte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bu talepleri göz önünde bulundurdu ve yeni bir adım attı. Artık çevre dostu bisiklet için yol yapımına ödenek ayrılacak.
New York 600 kilometre bisiklet yolu açtı ise, Paris 600 kilometre bisiklet yolu açtıysa, Berlin 1000 kilometreye ulaştıysa, Londra olimpiyatlarda bile bir çıkış yolu olarak bisikleti ulaşım ortağı olarak görüp 600 kilometre bisiklet yolu yapıyorsa, bizim yapmamamız için bir gerekçemiz olması lazım.
Dünya başkentleri dördüncü şeridi çevre dostu bisikletlere ayırdı ama Türkiye'de iki tekerlekle kilometre yapmak hala büyük hayal. İzole edilmiş gezi parklarına sıkışmak istemeyenler de soruyorlar: bisiklet çocuk oyuncağı mı yoksa ulaşım aracı mı? Son anketlere göre bu konuda kafalar net. Ancak bisiklet sürecek yol yok.
Eski bisikletçi olduğum için araba yollarından gidebiliyorum ama çoğu insan için biraz zor.
Enerji Bakanlığı'nın enerji tasarrufu için bisikleti öngören bir anket içerisinde bir soru sormuştu. Onda da şu cevap çıktı. Çocuk oyuncağı mıdır, ulaşım taşıtı mıdır diye soruldu. 26 şehirde 2600 kişiye yapıldı bu anket. Cevap şöyle, %66.7 bisiklet bir ulaşım taşıtıdır.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı konuyla ilgili somut bir adım attı. Artık bisiklet yolları resmi bir çevre politikası.
Çevreyi koruyan yatırımlara destek veren bakanlığın bundan sonra da bisiklet yollarını da buna dahil ettiğini, bisiklet yolu yapımının çevreci bir politika olarak destekleneceğini, bunun insan sağlığını, çevreyi, küresel ısınmayı, ekonomiye olumlu katkıları sağladığını belirten bir yazı yazılmış.
Sıfır karbon salınımıyla çevre dostu bisiklet aynı zamanda bir sağlıklı yaşam biçimi.
Küresel ısınmaya karşı yapabileceğimiz en önemli kişisel hareket bisiklet kullanmak. Böylece her kilometre için 190 gram karbon salınımını yok etmiş olacağız.
Aslında bisikletin günlük hayatın bir parçası olması da böylesine kolay.
Yani bu modelle arabanızın bagajında her zaman bulundurabiliyorsunuz ya da İDO'ya, metrobüse, otobüse binerken yanınızda taşıyabileceğiniz çanta kadar olan bisikletlerle çözüm ortağınız yanınızda oluyor.
Şimdi bu uygulama hayata geçtiğinde İstanbul trafiği ne kadar bundan olumlu yönde etkilenir bilemiyoruz. Günümüze dönelim. Umarız gelecekte güzel haberleri de verebiliriz bu konuda. Ama İstanbul'da trafik durumu nasıl diye sevgili Murat Kazanasmaz'a soralım. Murat, Ankara'dan günaydın.
Aa, günaydın.
<laughs> İstanbul'da hava nasıl?
Mesela bundan sonra şey diyeceğiz.
<laughs>
İstanbul'da hava güzel. Sahil yolunda bir bisiklet arıza yaptı. Trafik yoğunluğu bisiklet yolunda artıyor gibi.
<laughs> Peki diğer durumlar, diğer yollardaki durum nedir acaba İstanbul'da? Umarız İstanbullular keyifli bir cuma gününe başlayabilmiştir.